Merhaba arkadaşlar, Pro kanalına hoş geldiniz. Ben Buğra Aras ve bugün arkadaşlar Oran Espor'un U15 oyuncusu Kerem var yanımızda. Hoş geldin Kerem.
Hoş bulduk abi.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki CSGO'da da kendisiyle oynamıştık. O zamanlar Hamza koçuydu. Şimdi Laz bir hoca geldi takımımıza. Hoş geldin Laz hocamız.
Hoş buldum, hoş buldum.
<laughs> Hocam nasılsınız?
İyi hocam, siz nasılsınız?
Biz deyiz, Allah'a şükürler olsun. Biliyorsunuz ki Hamza hocamla aranızda bir kavga geçmiş zamanında bu çocuk için.
Çok kavgalar ettik ama eninde sonunda aldım ben.
Bu çocuğu aldılar. Kerem ne oldu da CSGO'ya geçti? Oo, CSGO diyorum oğlum.
Oy.
Oo.
Baksana vuruşa. Yani kendini buldu mu bu oyunda?
Hocam yani oyuncu olarak değil. Bu oyunda kendini
CSGO
Bulduk bulduk.
buldu.
oyuncusu değil Kerem. CSGO'da rezildi.
Değil hocam.
Burada iyi, helal olsun ama beni yenemeyecek.
Bana yalvardı dedi. Al beni dedi abi.
Takımı al beni lütfen.
Takıma dedi al beni.
Şimdi o zaman Kerem kardeş şöyle bir vuruş atalım sana. Neredesin? Şunu ye. Bak bak bak. Bu arada hesap değiştirmediniz değil mi lan? Daha deminki vuruşu Kerem atamaz normalde.
Yok yok.
Ben bayağıdan beri oynamıyorum ama ya. Oğlum oynamıyorum, öldürürüm seni.
Eller ısınık hocam.
İşte taktik verdim ben maçtan önce.
Güzel. Bu arada Ahmet Han kardeşimizin de koçu olacak kendisi yakın zamanda.
Last taktiği.
Ahmet Han da 13 takımımızdan. Yani Oran e-spor bildiğiniz üzere arkadaşlar gelişiyor. Gün geçtikçe U5 takım bile açılacak yakında. Has taktikleriyle Laz hocamız başında takımımızın.
İnşallah.
Allah razı olsun, Allah zeval vermesin.
Aynen öyle hocam.
Aç şu kapıyı lan, aç.
Eyvallah eyvallah.
Öldüreyim şunu, aç şu kapıyı artık.
Bunlar açıldı hocam.
Tamam, şunu hemen şöyle zınk. Oha oğlum, bu adam öldürdü beni, 5 canım kaldı.
Oo, bir dink geldi. Hocam eğittik ama yani söylendi.
Ya bak. <sighs> Ben niye habire şerif alıyorum bu eşeğe karşı he?
Bilmiyoruz yani ben güzel eğittiğimi düşünüyorum arkadaşım.
Güzel eğittiniz ama şimdi ölecek o arkadaş, haberi olsun.
Eyvallah.
Bu arada Kerem kardeşim. Ne oldu? Hayatında ne değişti en son bizi CSGO <laughs> oynadıktan sonra?
Efendim.
Bütün takımlar yazdı mı?
Çok şey değişti.
Diyordun abi fanatik yazıyor falan. Doğru mu?
Yazıyorlar da bakmadık.
Niye bakmadın?
Valorant'ta inşallah görüşeceğiz. CS'yi bıraktık hocam.
Hangi takımlar yazdı CSGO'da sana?
CSGO'da şey yazdı.
CSGO.
Siyasi.
Space Soldiers.
CSGO'da <laughs> mı yazdı hocam tam olarak?
Hocam bir tık konuşamıyor olur ama öyle şeyler.
Olabilecek şeyler.
Hangimizin başına gelmedi ki?
Hangi takımlar abi söylesene ya.
Yani
Bilmiyorum hangi takım.
Space Soldiers yazdı abi var ya.
Oğlum o dağılmadı mı?
Space Soldier kapanalı 10 yıl oldu <laughs> en son.
Yok onlar yazdı, siz öyle düşünmeyin.
Oo bak bak bak.
Ben size şöyle diyeyim Buğra hocam. Ya bu çocuk screen bıraktığı için bıraktı CS'yi.
Scream'den sonra zaten bir şok geçirmiş kendisi.
Bir.
Şu oku yedin mi? Delikanlı gibi.
Yedim.
Şunu herkes yemiştir bak zamanında.
Bunlar Allah'a emanet.
Zınk. Hadi oğlum çık korkak. <gasps> Bak çocuk benim
Oy.
Oy.
canımı sıkmayın. Bu e-sporcu falan dinlemem. Bizde reka girince niye vuramıyor bu çocuk? He?
Kendimi göstermek istemiyorum diyeyim ben sana abi.
Ben verdim ona yani.
He.
Benim özel cross'umu verdim ben ona maçtan önce.
Özel crosslar verdi. Şimdi peki Ahmet hocam bu çocuklar günde kaç saat çalışıyor?
Şimdi hocam ben size şöyle diyeyim. Günde 2 prağımız var.
<laughs> O ne demek?
Ondan sonra Prag hocam.
Pıra ne demek hocam? Ne oluyor tam olarak?
Şöyle anlatayım size. Scrim oynuyoruz. 2 maç adamlarla.
İki maç Scream.
Vay.
Scream'le oynuyorlar yani.
2 maç scrim var.
Doğru muyum?
Ya yok hocam öyle değil. Başka takımlarla oyun oynuyoruz.
Ha, ilk başka yani günde hep çocuklar 10 dakika oyunu var. Antrenmanı var her gün.
10 dakika değil. 2 saat antrenman.
2 saat antrenman. Peki bu çocuklar sizle birlikte mi oynuyor oyunları?
Ondan sonra 10 maç DM. Evet yani ben analiz ediyorum maçları.
Analiz edildi. Ha, sizden var ya ne koç olur.
Ondan sonra gece 15 DM var. En az 10-15.
Çocuklar köle olarak kullanılıyor galiba. <laughs> Sizin takımda. Maç kazanmışlığı var mı? Yok. Sıfır.
Maç kazanamıyorlar işte. Kötüler o konuda.
Düzeleceğiz inşallah be.
Ama biz bu çocukları 1v1 için eğittik hocam.
İnşallah.
Neden sebep? 1v1 turnuvalarında 10 TL zor veriyorlar hocam.
1v1 turnuvaları varmış.
Şöyle hemen bir tane atalım. Bir HS daha çekeyim buna.
Antep atacakmış öyle dedi Kerem şu an.
Ya o bana oradan one tap atsın var ya. E-spor'un kaptanını alırım onu. Ne oldu? Baba hiç atamıyor ki. Bir tanesi bile tutmadı.
Son bıçak gökyüzüne git.
Bıçaklar yan yattı.
Şerif'le vururum dedi abi, sıkıntı yok dedi.
Şerif'le vururum. Şunu yesin vurur belki. Bak bak bak. Smoke içi. Zınk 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 zınk. Guardian da bir şey değil mi? Ananı avradını. Eşek gel buraya.
Hadi oğlum Kero One tap bir mermi daha.
Hii, lan nasıl ölmüyor?
Biz işte bu çocukları bugünler için eğittik hocam.
130 vurdum.
İşte bugünler.
Peki main hero'su nedir Kerem'ine? Kerem kardeşim main hero ne senin? Ne oynuyorsun en çok?
Yani her şeyi oynayabiliyoruz ama Jet de yani iyi gidiyor gibi.
Yani <laughs> her şeyi oynayabiliyoruz yani diye.
Ama dedi ki Jet main'im dedi.
Öyle.
Ya hayır mesela turnuvalarda hangi en çok alıyorsun?
Koçumun dedi bana önerdiği karakter.
Mesela herkesin bir şeyi var, hero'su vardır.
Raze alınıyor genelde.
Kerem'i Jet oynatıyoruz genelde.
Raze oynuyorum.
Jet de oynanıyor.
Jet oynatıyoruz. Bazı maplerde hocam kompumuz var, ben söyleyeyim.
Kombolar var diyorlar. Görüyorsunuz arkadaşlar bu çocuklar yıllardır bu sporun içinde. Bak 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 kesin uçuyor yukarıda bir yerde bak.
Tüleri nasıl dodge'ladı?
Harbiden Dodge Master diyebilirim.
Oy!
Oy.
Kerem gelişme var. İyi ki CSGO'yu bırakmışsın kardeş.
Var var.
Aa, şöyle bir şey yapacağım. Bu saatten sonra affetmeyeceğim. Bilerek denedim ben koç bu senin bebeği. Bundan sonra deneme yok. Şimdi ben onun karşısına e-sporcu olarak.
Yani last taktiği verdik.
Bak e-sporcu diyecektim.
Neyse.
E-sporcu olarak oynayacağım. Tık.
Bak oğlum canım kalmadı ya. Şuna bak, görüşe bak, zınk.
Hop.
Kero bir mermi.
Kero o silahla mı oynayacaksın ya?
Tamam abi at.
Allah Allah.
Helal olsun.
Bu arada yakın zamanda Ahmet Han'la Mertcan da atacak ve yakında çok güzel bir video gelecek.
Spectre'yi alayım abi.
U7 takımımız da var bizim. Öyle bir genç arkadaşımız var.
Hocam koçla ne zaman? Neyse.
Baba koçla vs atamayız biz. Koç kendine ayırıyor ki ya. Koçunu öğrencisinden ne oldu da koçtan ne olsun?
Bir ayıp oldu ama. Görmüyor musun hocam ne güzel eğittim yani. Bir Hamza'ya bakıyor bir de bana yani.
Ama ben bilerek vurmuyorum oğlum. Vur diyorsan vurayım koç.
Dur. Ha, acıdı sana, Spectre'a çek. Onunla bile headshot vurdu.
Oho, HS atıyor lan.
Helal olsun.
Şokokları bir tık doğru gidiyor ya.
Ah be.
Bu saatten sonra sana acırsam topum lan. Öyle ben 15 yaşında çocuk muyum, sporcuyum, saygım yoktur sana kardeş, gel.
Tamam abi.
Koçuna da saygım yok, sana da saygım yok.
Sen o takım sahibine racon kes.
<laughs> Takım sahibi raconu keser. Aç aç aç.
Hadi oğlum Kero hiç acıma. Uy.
Kerem. Bu çocuk harbi gelişmiş, helal olsun ama ben
Helal
Koç öğretti ya.
bilerek bayağıdan hocam koçum ben bayağıdan beri oynamıyordum.
olsun ya. Ben bile bu kadar iyi oynadığını bilmiyordum.
Hem ayıp olmasın, salalım çocuklar da keyif alsın bu oyundan diye salıyoruz. Yapıyoruz yani.
Bu kadar iyi oynadığını bile bilmiyordum ya. Helal olsun.
Bak bak bak.
Uy.
Oo.
Hadi hadi.
Ah be.
Easy. Ama koç bu atıyorum ben mesela okları, onlara vurmuyor hocam.
Hiç kırmıyorlar hocam. Ben de söylüyorum ama işte.
<laughs> Neden?
Sırf yani sen gör de avantajlı ol diye yani.
Bilmiyorum yani.
Tamam, onu bir kırarsan o zaman görüşeceğiz seninle. Kaldır koç, kaldır. Ekranı kaldırın, izleyin şimdi.
Her yer kalk.
Bak bak bak, şimdi kırıyor.
Onu bile kıramadı hocam ya.
Sinirlendim o.
Ben <laughs> söyleyeyim. Ama güven sonsuz yani Kerem'e karşı.
Tamam. 8-6 oldu bile.
Ek oranda, ek oran.
Sonsuz olsan olur. Ben bunu yamultacağım birazdan. Eko meko dinlemem aga. Ben öyle koçu da takımı sahibini de şimdi var ya. Lan ne kazandınız oğlum? Takım sahibiyiz de yani ne getirdin koç bize?
Yani geçen üçüncülüğümüz vardı diyeyim ben size.
Bir kupa bile getirmediniz ya. Hangi? U12'den.
O 12'den üçüncülük var.
<gasps> Can kalmadı. 18 canım var, Allah çarpsın ki.
Buna bir bak.
Aa, canım yok canım. O zaman şunu yesin mi ya?
Anın.
<laughs>
Ah.
Oo.
Deşi bir tık yanlış atıldı
Kaçamadım ya.
Değişiyor hocam.
gibi hocam.
Yani kötü bir tık değişleri. Yeni jete geçti biliyorsunuz.
Ya yeni geçti evet. Eskiden 800K şeyi varmış.
İşte eskiden Reis oynuyordu.
Reis mi oynuyordu?
Reis oynuyordu hocam eskiden maçlarda.
Ha, bu, yani en çok kaç kilo aldın bir turnuva maçında Kerem?
Yani ben
Çabuk söyle.
Bir 50'yi görmüştür herhalde.
iyi görmedi de en fazla bir 12'si vardır hocam.
Yalanlara bak. <laughs> Yalanlamalar var.
Yani hocam enter oynattığımıza pişmanız ama oynayacak adam da yok.
Yani işte <laughs> oyuncak adamımız 5 vurmuş son maçında. Of, FS mi yedi o?
Kero yan yattı hocam.
Baksana tık tık ben alıştım oğlum, ben bayağıdan beri oynamıyorum. Bir de gelmiş beni vurmaya çalışıyor orada. Şerefsiz. Yakında bir de şey yapmamız yok mu koçum? Yani U11 takımıyla U15 takımının VS'si.
U15 takım vs.
Oo.
Bence olması lazım.
Şey yükselmek, kademe U yükseltmeli. <laughs> Sırayla. Aç aç kapıyı açın baba.
Yenen takım düşer.
Açın kapıyı. Yenen takımdan düşer.
Yenilen takım düşer, yenen takım <laughs> yukarı.
Bak bak bak. Vuruyor ya.
Kero hadi oğlum ya.
Oo. Tamam, onu yedi.
Şu an Kerem alttan yazdı abi dedi one tap atacağım dedi. Sadece izle dedi bana.
Bak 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 bak. Şunu yedim be Kerem. Zınk. Hadi oğlum hadi çık çık, korkma lan. Bir daha çıktım ölüsün.
Uy!
<sighs> Zanteres piklere de çalışılmış hocam.
Zanteres Peak
<laughs> Zanteres
Çalışıldı çalışıldı.
çalışılmış hocam.
piklere de çalışılmış.
Bunları da öğrettik hocam.
O zaman ben buna Zanteres pik nedir, nasıl atılır onu göstereyim. Öyle bir mermi atması lazım. Onu yapamadı, ben şimdi göstereceğim. Hazır olunca söyle. Atayım mı?
Hazır hazır.
At.
At diyor bak bak, racon kesiyor. Bir de racon kesiyor.
Uy.
At diyor falan.
Önce ya biz bunlar raconu da öğrettik hocam aynı zamanda.
Oğlum. Ahmet bunu takımdan çıkarın, beni yeniyor.
Biz öyle bir takım.
<laughs> Bunu takımdan atıyoruz yakın zamanda.
Ben atıldım.
<laughs> Takımdan atıldı koç şeyi yendi. Takım sahibini yendi hocam.
<laughs> Takım sahibi.
Böyle olmaz. Biz böyle mi anlaştık lan? Ha? Oy, prefire attım olmadı.
Oo, operatörler de çekildi. Kero şu an çok sinirli.
Ha, nerede Kero ya? Acaba nerede? Allah Allah. Şuraya bir şok oku alsam. Ananı avradın. Uf. Oğlum adam yürüyerek vuruyor beni.
Uy, bir Kero.
Bu çocuk beni yürüyerek nasıl vuruyor?
Helal olsun hocam.
Gel bıçak
Onu da
Biz de ortam böyle.
ve.
öğrettik hocam.
Tamam, bıçakta nasıl peki?
Onu bile öğrettik. Bir tık kötü diyelim biz.
Bir tık kötü ya. İyi olan bir kısmı yok mu bu çocuğun? Yani her şey iyi çocukta.
Bir tık.
Bir tık kötü ama. Gel bıçak gel.
Yani o kötü.
Abi ama
Oo.
Bunu takımdan ne zaman atıyorsunuz hocam?
sıktıktan sonra diyorum.
<laughs> Sözleşmesini yırtın atın bu çocuğu.
<laughs> Hocam ay.
Sıktıktan
Sözleşmesi hocam
Tamam.
sonra dedim.
yarın bitiyor.
Peki bu el alan bütün eli alsın mı?
Tamam.
Tamam, kabul etti. En sevdiğim kısım geldi.
Kabul etti. Delikanlılığı da verdik.
Yani yenilsek bile buradan çevirme şansımız var. Hemen şöyle bir şey yapacağız. Görüldüler.
Kero operatördür.
Görüldüler.
Dikkat edin.
Hadi oğlum hadi lan. Aha.
Hop. <laughs>
Ananı.
Yok ya.
Easy. Evet arkadaşlar, videonun daha sonra geldik. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.